Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını 29. bölüm fragman 2 dün akşam yayınlandı. Evet arkadaşlar siz fragmanı nasıl buldunuz? Ee, sizlerle paylaştığımız spoilerden de fragmanda gördük. Evet arkadaşlar o yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Yalı Çapkılı ile ilgili gelen sporları anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.